Herkese merhabalar. Arkadaşlar, yazım bilgisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Daha önce söylediğim gibi T Y T Türkçe akıllı defterimizden işliyoruz konularımızı. Bu defterin P D F'ini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan sizler de indirip takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Arabada çantamı unuttum. Arkadaşlar, D D'nin yazımını işliyoruz. Konumuz bu. D, ki ve mi. Arabada çantamı unuttum ifadesi doğrudur. Da birleşik yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Arabada almıştı ama kaza yapmış. Buradaki da'yı ayrı yazmalıydık. Araba da şeklinde. Memleket de cennet gibidir. Buradaki D'nin ayrı yazılmasında herhangi bir sakınca yok. Ama T şeklinde dönmüş. Bu yanlıştır. E, memleket D olmalıydı. Yani ayrı yazılan D D'ler T T'ye dönüşmez. Ağlasan da faydası yok. Da'ya ayrı yazmışız. Doğrudur. O zaman D D'nin kuralı nedir? D D iki tanedir. Bulunma haleki ve bağlaç. Bulunma halekleri her zaman birleşik yazılır. Bağlaç her zaman ayrı yazılır. Pratik olsun diye söylüyoruz. Dahi ve bile anlamındaki D D'ler bağlaçtır ve her zaman ayrı yazılır. Ee, birleşik yazılması gereken D D'lerin bir kuralı yok mu? Kuralımız şu. D'yi cümleden çıkardığımızda anlam bozulursa bitişik, bozulmazsa ayrı. Bu kural işliyor arkadaşlar. Ama e, kocaman bir paragrafta e, yirmi tane D D'nin olduğu bir paragrafta bunu yaparsak bir hayli vakit kaybettirir bize. Başka bir yolu yok mu hocam? Var. Başka bir yolu da şu. E, nerede sorusunu soracağız. Nerede? Nerede sorusunu sorduğunda cevap alabiliyorsan birleşik yazılacak, alamıyorsan ayrı yazılacak. Mesela arabada çantamı unuttum. Nerede unuttum? Arabada. Cevap var. O zaman daha da birleşik yazılacak. Arabada almıştı. Nerede almıştı? Arabada almıştı. Oluyor mu? Hayır. Ayrı yazılması lazım. Memlekette cennet gibidir. Nerede cennet gibidir? Memlekette cennet gibidir. Olmuyor. Daha da ayrı yazılması, ayrı yazılması lazım. Ağlasan da faydası yok. Nerede yok? Ağlasan da yok. Olmuyor. Ayrı yazılması lazımdır. Yani nerede sorusunu sorabiliriz. Bir de bir pratik yol daha. Fiillere dikkat arkadaşlar. Fiillere gelen dadeler ve ki'ler her zaman ayrı yazılır. Ağlasan, ağlamak fiildir burada. Dade'yi hiç düşünmeye gerek yok. Ayrı yazmalısın. Ki'ler için de aynı şey geçerli. Ee, geldim ki buralarda yoksun. Ayrı yazılması lazım. Yani fiillere gelen dadeler, ki'ler ayrı yazılmalı. Ee, incelemeye, nerede sorusunu sormaya ya da cümleden çıkarmaya gerek yok. Bunu pratik haline getirebilirsin. Dadelerle alakalı muhabbetimiz budur.
Bir de şu cümleden çıkarma taktiğini bir deneyelim. Bakalım doğru mu söylemişiz? Arabada çantamı unuttum. Dayı çıkar, araba çantamı unuttum. Bak anlam bozuldu. O yüzden birleşik yazılmalıydı. Araba da almıştı ama kaza yapmış. Araba almıştı ama kaza yapmış. Da'ya ayrı e, anlam çıkardığımızda anlam bozulmadı. O yüzden ayrı yazılmalıydı. Memleket de cennet gibidir yani. Çıkar da'yı, memleket cennet gibidir yani. Anlam bozulmadı. Ayrı yazılması lazım. Yanlış olmasının sebebi T olmalı, olmasıydı. Ağlasan da faydası yok. Çıkar cümleden ağlasan faydası yok. Anlam bozulmadı. O yüzden ayrı yazılması lazımdı. Tamam. Daha bu şekildeydi. Sıra geldi ki'ye. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Arkadaşlar ki'lerdeki kuralımız ler. Tamam. Ler taktiğini uygulayacağız. Yazacaksa yazacağız zaten şu anda. Birazdan şuraya. E, ler getirebiliyorsak kelimeye ama cümleye değil. Ler getirebiliyorsak bitişik, getiremiyorsak ayrı yazılacak. Evdekiler diyebiliyor muyum? Başka bir cümlede bu kelimeyi kullanabilir miyim? Kullanabilirim. O yüzden birleşik yazılmalıydı. Doğrudur. E, bizimki yine karaları bağlamış. Getirileri kardeşim bizimkiler oluyor. Başka bir cümlede kullanabilirim. Cümleye getirmiyorum bakın, sadece kelimeye. O yüzden birleşik yazılmalıydı. Doğru. Sanat ki bizim en zayıf tarafımızdır. Sanatkiler diyebilir misin kardeşim? Diyemezsin. O yüzden ayrı yazılmalıydı. Anladım ki yol uzun, vazgeçtim. Anladım kiler diyemiyoruz. Ayrı yazılması lazım. Ayrıca az önce de söylediğim gibi şurada söylemiştim bakın. E, fiillere gelen ki'ler her zaman ayrı yazılır demiştik. Düşünmeye gerek yok. O zaman açalım kuralımızı. Ki üç tanedir güzel kardeşim. Zamir olan ki, sıfat yapan ki ve bağlaç olan ki. Bağlaç olan ki ayrı yazılır, diğerleri birleşik yazılır. Peki ben bunu nasıl ayırt edeceğim? İşte demin de söylediğimiz gibi ki'ye ler getirdiğimizde anlamlıysa bitişik, anlamsızsa ayrı yazılır. Olay bundan ibaret. Ama aması var işin içinde. Kalıplaştığından dolayı bazı kelimeler e, ayrı yazılması gerekirken kural gereği birleşik yazılır. Nedir onlar? Sanki, bakın sankiler diyemiyorum. Ayrı yazmam lazım ama birleşik yazılacak. Oysakiler diyemiyorum. Ayrı yazılması lazım ama birleşik yazılacak. Madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Bu kelimeler kalıplaştığından dolayı istisnaidir. Ayrı yazılması gerekirken birleşik yazılır. Biz bunları hatırlayın e, kodlamıştık. Ne diye kodlamıştık? Çocukluğumuzdan beri hep yaparız bu hareketi. Som, bah, çe, mi şeklinde kodlamıştık. Siz de notunuzu alırsınız. Yani sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki.
Olay bitmiştir. Ki'nin yazılışıyla alakalı muhabbetimiz budur. Ler taktiği bize yeter. Bir de mi'ye bakacağız. Dersi niçin dinlemiyorsun? Şuradaki mi. Kural şudur arkadaşlar. Mi her zaman ayrı yazılır. Tamam. İstisnai, istisnası falan yoktur. Ama mi soru edatıysa ayrı yazılır. Soru edatı olmayan bir mi'yi ayrı yazmayacağız. Mesela dersi dinlemiyorsun. Buradaki mi ayrı yazılmış, yanlıştır. Çünkü bu soru edatı değildir. Soruyu sorduran burada niçin kelimesidir. Peki bu mi nedir? Bu mi m'nin olumsuzluk eki olan m'nin ünlü daralmasına uğramış halidir. Tamam. Dinleme idi aslında bu. Mame olumsuzluk ekiydi. Bununla karıştırmayacaksın sadece. Bunun haricinde e, mimiler her zaman ayrı yazılır. Ne gibi? Sen bizi dinliyor musun? Buradaki mu ayrı yazılmış gördüğünüz gibi. Ve gelen ekler de mu'ya bitiştirilmiş. Eyvallah, böyle yazılmalıdır. Soru sorsa da sormasa da. Tamam. Ne diyoruz? Kuralımız şu. Mi her zaman ayrı yazılır. Gelen ekler de mi'nin üzerine gelir. Ancak olumsuzluk ekinin daralmış haliyle karıştırmamak lazım. Olumsuzluk eki direkt diğer fiillerin üzerine, olumsuzluk eki direkt fiillerin üzerine gelir. Bak, dinle mi. Dikkat. Soru edatı kipin üzerine geliyor. Ee, anlamdan çıkaramazsam buradan çıkar. Olumsuzluk eki fiilin üzerine geliyor direkt. Kipi, e, soru edatı kip ekinin üzerine geliyor. Yordan sonra gelmiş. Buna dikkat. Ama e, soru sorsa da sormasa da mı mi her zaman ayrı yazılır. Mesela güzel mi güzel bir ev aldık. Oradaki mi soru sormuyor. Ama ayrı yazılması lazım. Tamam. Şimdi bunları bir pekiştirelim arkadaşlar. Önce dadenin yazılışına dikkat. Yurtta sulh, cihanda sulh. Ta, ta'lar var bakın burada. Ta'da. Bunlar birleşik yazılmış. Doğrudur. Nerede sulh? Yurtta sulh. Nerede sulh? Cihanda sulh. Nerede sorusuna cevap alabiliyorum. Kıyamet kopsa da duymaz. Ayrı yazılmış. E, fiilin üzerine gelmiş çünkü. Ayrı yazılabilir. Doğrudur. Banka. Bankada hiç hesabım yok. Bankada ayrı yazılmış. Doğru mudur? Yanlıştır. Birleşik yazılması lazım. E, nerede hesabım yok? Bankada hesabım yok. Cevap alabiliyorum. Ayrıca da cümleden çıkarma taktiğini de uygulayabiliriz. Banka hiç hesabım yok diyemiyorum. Birleşik yazılması lazım. Biraz sus da beni dinle. Biraz sus da ayrı yazılması lazım. Çünkü bu bir fiildir. Konuşma, konuşmacıyı ayakta alkışladılar. Ayakta. Nerede alkışladılar? Ayakta alkışladılar. Eyvallah. Birleşik yazılması lazım. Ama birleşik yazılan dadeler ünsüz sertleşmesine uğramalı. K sert olduğundan dolayı da'nın da ta'ya dönüşmesi gerekiyordu. Ama dönüşmemiş. Bu yüzden yanlış. Yoksa ayrı mı birleşik mi o kısım doğru.
Gidip de gelmemek var. Gidip de ayrı yazılmış. E, tabii ki ayrı yazılacak çünkü fiilin üzerine gelmiş. Fransa'da birkaç yıl kalmış. Da'yı ayrı yazmış. Birleşik yazılması lazım. Nerede birkaç yıl kalmış? Fransa'da birkaç yıl kalmış. Tamam. Birleşik yazılması lazımdı. Bunları anlatıp da ne yapacaksın? E, fiilin üzerine gelmiş. Otomatikman ayrı yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Dilde ve fikirde sağlam bir insandı. Nerede sağlam bir insandı? Dilde. Nerede? Fikirde. Hep nerede sorularına cevap veriyor bakın. Birleşik yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Eyvallah. Doğrudur. Geçtik. Üniversite sınavında çıkmış olan bir soru. Bakalım bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde D bağlacının yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Hemen bakıyoruz. Kişiye odaklı söyleşilerde amaç soru sorulan kişinin yaşamını, yaptıklarını veya fikirlerini gündeme getirmektir. Evet, şurada D var. Nerede getirmek, dile gündeme getirmektir? Kişiye odaklı söyleşilerde nerede sorusuna cevap alabildim. Devam. Birleşik yazılmalıydı. Birleşik yazılmış yani. Bu tür söyleşilerin öznesi toplumda merak uyandıran ünlü şahsiyetler olabilir. Toplumda. Nerede merak uyandıran? Toplumda merak uyandıran. Nerede sorusuna cevap verdiği birleşik yazılmalıydı. Doğru. Devam. Örneğin sporcular, sanatçılar ve politikacılar bu söyleşilerde sıklıkla yer alır. Söyleşilerde yer alır. Nerede yer alır? Bu söyleşilerde yer alır. Nerede sorusuna cevap verdiği birleşik yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Sıkıntı yok. Devam. Kimi zaman da tanınmamış ancak yaşamı ve yaptıklarıyla dikkatleri çekmiş kişiler seçilir. Tamam. Kimi zaman da tanınmamış. Nerede tanınmamış? Zamanda tanınmamış. Mantıklı mı? Değil. Ayrı yazılmalıydı. Fakat birleşik yazılmış. Yanlışlığımız burada. Tamam. Güzel kardeşim. Olay bitmiştir. Bir de ki'nin yazılışı ile ilgili bir antrenman yapalım. Bakalım anlaşılmış mı? Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Neydi kuralımız? Ler getiriyorduk. Getirleri karşıkiler. Bu kelimeyi başka bir cümlede kullanabilir miyim? Evet, bu taraftakiler sağlam, karşıkiler çürük. Mantıklı. O yüzden e, birleşik yazılmalıydı. Doğru yazılmış. Geçmiş zaman olur ki hayali cihan değer olur kiler diyebilir miyim? Hayır. Ayrıca fiilin üzerine gelmiş. Otomatikman ayrı yazılmalı diye düşünebilirsin. Fakat birleşik yazılmış. Yanlış. Ya gözler altındaki mor halkalar, altındakiler diyebilirim. O yüzden birleşik yazılmalıydı. Fakat ayrı yazılmış. Devam. Yanlış yani.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum kiler diyemiyorum. Ayrıca fiilin üzerine gelmiş. Otomatikman ayrı yazılması lazım fakat birleşik yazmışlar. Delikanlı çağımızdaki cevher sonunda gider. Delikanlı çağımızdakiler diyebilirim. Çağımızdakiler diyebilirim. Dolayısıyla birleşik yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Eyvallah. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Seyretkiler diyebilirim. Pardon, seyretkiler diyemem. Ayrıca fiilin üzerine gelmiş. Ayrı yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Yanlış. Salonun camlarını silmiş. Mutfağınkiler duruyor. Mutfağınkiler, mutfağınkiler diyebilirim. O yüzden birleşik yazılmalıydı. Ayrı yazılmış. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Desem kiler fiilin üzerine gelmiş. Desem kiler diyemiyorum. Ayrı yazılmalıydı. Ayrı yazılmış. Doğru. İnan ki hiç ağlamadım. Hüzünlüyüm sadece. İnan kiler diyemiyorum. Ayrıca fiilin üzerine gelmiş. Ayrı yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Yanlış. Devam. Yine üniversite sınavında çıkmış bir soru. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Hemen bakalım. Öylekiler diyemiyorum. O yüzden ayrı yazılmalıydı. Fakat birleşik yazılmış. Doğru cevabımız budur. E, son bahçeminin içinde de geçmiyor bu. Değil mi? Şöyle yazayım. E, Ö yok bunun içinde. O var. Oysakinin karşılığı o. Öyle ki son bahçeminin içinde geçmiyor. Yani istisnai bir kelime değil. Ayrı yazılmalıydı fakat birleşik yazılmış. Cevabımız Adana'dır. Diğerleri doğru. Hangisinin yazımı yanlıştır? Bir bakalım. Az kitap okuyan bir toplum muyuz? Mu ayrı yazılmış. Eyvallah, doğrudur. Bu kitapları siz mi aldınız? Mi soru edatıdır, ayrı yazılmış. Doğru. Çok okunan kitaplar bunlar mıdır? Mı soru edatıdır, ayrı yazılmış. Doğru. Burası kitap okumak için uygun mudur? Uygundur. Sıkıntı yok. Ayrı yazılmalıydı. Bu kitabı niçin okumuyorsun? Buradaki mu soru edatı olan mu değildir. Yine demin de söylediğimiz gibi olumsuzluk eki olan ma'nın ünlü daralmasına uğramış halidir. Soruyu sorduran kelimemiz niçindir? Doğru cevabımız Edirne. Peki m, mi'yi de bir test edelim. Anlayabilmiş miyiz? Aşağıdaki cümlelerde yazım yanlışı varsa boş kutucuğa artı, eksi yoksa artı koyacağız. M, mi ile alakalı. Bakalım. Siz de oraya onlarla gidecek misiniz? Mi ayrı yazılmış, soru edatıdır, doğrudur. Yarın akşam otobüsle mi geleceksiniz? Mi soru edatıdır, ayrı yazılmış, eyvallah. Kardeşin beni çok iyi tanıyor değil mi? Mi birleşik yazılmalıydı. Soru edatı yanlış yazılmış. Konuyla ilgili çok soru çözdün mü? Soru edatı ayrı yazılmış, doğru. Şiir, şirin mi şirin bir kasabaya tayini çıkmış. Mi soru edatıdır. Her ne kadar soru sormasa bile ayrı yazılır demiştik. Ayrı yazılmış. Doğru.
Konuyu iyi çalıştın mı soruları çözebilirsin. Yine soru edatıdır, soru sormasa bile ayrı. Yarın akşam neden bize gelmiyorsun? Mi, mamenin ünlü daralmasına uğramış halidir. Soruyu sorduran kelimemiz neden kelimesidir? Yani yanlış yazılmış. İstediğin kitapları sana getirmiş miydi? Mi ayrı yazılmış, soru edatı olduğu için doğrudur. Olay bitmiştir. Tarihlerin yazılışı yirmi üç on iki iki bin yirmi, bu ifade doğru değil. Çünkü araya nokta gelmeli ya da eğik çizgi gelmeli. E, kısa çizgi olmaz. Tarihlerde gün, ay, yıl arasına nokta ya da eğik çizgi gelebilir. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi birde orta yaş sayılacağım. on bir nokta Eylül nokta, bu ifade yanlış. Neden yanlış? Çünkü ay kısmını yazıyla yazdığımızda aralara herhangi bir noktalama işareti girmez. Burada olduğu gibi. Devam. on iki dokuz iki bin on dörtte doğdum. Roman rakamıyla yazmış ay kısmını. Bunu pek kar-, e, görmeyiz ama üniversite sınavında ya da denemelerde sorabilirler. Doğrudur arkadaşlar. Ay kısmını sadece, e, böyle Roman rakamıyla yazabiliriz. O zaman kuralımız, e, tarihlerin arasına nokta ya da eğik çizgi gelir. Ay yazıyla yazılmışsa herhangi bir noktalama işareti girmez. Tamam. Bir de sayıların yazılışına bakalım. bin dokuz yüz seksen üçte doğdum. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Çünkü sayıların her birinin arasını açmak zorundayız. bin boşluk, dokuz boşluk, yüz boşluk, seksen boşluk, üç boşluk bitti. Tamam, böyle yazılmalıdır. Her rakamın arasını açacağız. altmış birli oynamayı seviyor. altmış birli birleşik yazılmış. Doğrudur. Sayılarla bir oyun ismi oluşturulmuşsa o birleşik yazılır. O zaman kuralımıza bir bakalım. Sayılar yazıyla yazılmışsa rakamların arası açılır. Tabi bu bir çekte, senette ise, yani parasal bir durum söz konusuysa bu hareketi yapmayız. Bir de oyun isimlerinde bu hareketi yapmayız. Ama bunun haricinde sayıları yazıyla yazmışsak, kaç basamaklı olursa olsun sayıları yazıyla yazmışsak aralarını açacağız. Çek senetlerde neden yapmıyoruz? Çünkü araya bir rakam sıkıştırırlar vatan hainleri. Geç. on yedi on beşte dersim başlıyor. Sevgili gençler, on yedi on beş yanlıştır. Çünkü araya iki nokta girmez. Tek nokta. Dijital saatler bizi yanıltmasın. Saat ile dakikanın arasına nokta konur. Başka. İkinci yılında kâra geçti. Bu ifade yanlıştır. Çünkü ikinci i'yi düşürmem gerekiyordu. İkinin sonunda da i olduğundan dolayı. İki inci gibi okunuyor şu. Yani sonunda e, I, I, U, Ü varsa bir sayının sıra sayı ıncı ince ekini getirirken dikkat edeceğiz. Sıra sayılarda son harfe dikkat. Ne var? iki var. İkinci derken i'yi düşüreceğiz. yirmi var, yedi var, elli var. Başka aklıma gelenler bunlar. Tamam. Üçer yıl arayla fidanlar dikildi. Üçer kelimesi sayıyla yazılmış. Yanlıştır. Rakamla, e, yazıyla yazmak zorundayız. Üleştirme sayıları arkadaşlar rakamla yazılmaz. Yazıyla yazılır. Enteresan bir kural. Tamamdır sevgili gençler. Sayıların yazılışını da öğrenmiş olduk. Haydi bakalım. Buralarda yazım yanlışları varsa var, yoksa yok diyelim. yirmi dokuz Ekim'de kızımızın doğum gününü kutladık. yirmi dokuz Ekim böyle yazılmış. Yanında rakamsal bir tarih var. Sıkıntı yok. Olur. Caiz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlay- kutlayacağız. Ee, az kaldı. Ee, burada nokta kullanılmış. Noktalar kullanılmamalıydı. Ne dedik? Ayı yazıyla yazmışsak noktaları kullanmayacağız. Şirketimiz Murat'ın ikinci pardon, şirketimiz Mart'ın ikinci haftasında bayi toplantısı yapacak. Mart'ın M'sini büyük yazmışız. Doğru mudur? Yanlıştır. Çünkü yanında rakamsal bir tarih yok. on yedi Mart falan deseydi eyvallah öyle o zaman olurdu. Bütün çalışanlar haftada ikişer gün tatil yapıyor. İkişer kelimesini böyle rakamla yazmışız. Yanlış, yazıyla yazmalıydık. Birleştirme sayıları yazıyla yazılır. E, sıfır beş beş iki bin beşte ikinci çocuğumuz dünyaya geldi. Buradaki beşi yani ay olan kısmı Roman rakamıyla yazabiliyorduk. Yani sıkıntı yok, doğrudur. on üç gün sonra Almanya'dan amcam geliyor. on üç. Buradaki on üç ayrı yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Yanlış. on milyon kişinin kişisel bilgisi ele geçirilmiş. on milyon. Sevgili gençler, sıfırlar çoksa böyle yazılabilir. Doğrudur. Ee, ben yanlış yapmışım ama doğru olacak bu. on beş Eylül pazartesi günü okullar açılıyor. E, rakamsal bir tarih var. Eylül'ün L'sini doğru yazmışız. Pazartesinin P'sini doğru yazmışız. Ama günün G'sini yanlış yazmışız. Niye büyük yazalım ki? Tarihe dahil değildir o. Her çarşamba arkadaşlarla buluşuyoruz. Çarşambanın Ç'sini büyük yazmışız. Yanlış çünkü rakamsal bir tarih söz konusu değil. Tamam. Bir de kısaltmaların yazılışlarına bakalım. T B M Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylama yapılıyor. Bu böyle yazılır mı? Yazılmaz arkadaşlar. E, T B M M D demem lazım. Çünkü kısaltma büyük harflerle yapılmış. Kısaltma büyük harflerle yapılmışsa kısaltmanın okunuşuna göre ek getirilir. Açılımın okunuşuna göre değil. T D K'nın yeni sözlüğü çıktı. Bunu da böyle kısaltmışız. Kısaltmanın okunuşuna göre getirilmiş. Eyvallah, doğru ama e, kısaltma böyle okunmuyor. T D K'nin olmalıydı. Çünkü kısaltmalarda K diye bir harf yok. K diye bir harf var.
Yani kısaltma büyük harfle yapılmışsa ek kısaltmanın okunuşuna göre getirilir. Aman dikkat. Bir de K K'ye dikkat ediyorsun güzel kardeşim. Almancadan anlamıyorum. E, kısaltma küçük harfle yapılmış. O zaman açılımın okunuşuna göre ek getireceğim. Evet, getiriyorum. Almancadan. A L M'den dememişim. Doğru yani. Ama yanlışlık var yine. Nerede yanlışlık var? İki tane noktalama işareti yan yana kullanılmış. Hem nokta hem kesme işareti kullanılmış. Böyle olmaz. İkisinden birini atacağız. Hangisini atalım? Kesme işaretini atalım. Almancayı kısaltırken sonunda nokta vardır. Nokta varsa zaten nokta ayırma işlemini yapıyor. Bir de kısa kesme işareti koymaya gerek yok. Sahanın etrafı üç yüz metreye yaklaşıyordu. Doğrudur. üç yüz metre açılımın okunuşuna göre getirdim. E, nokta kullanmadın hocam metreye. Evet arkadaşlar, uzunluk ölçüleri bütün dünyada noktasız kullanılıyor. Biz de dünyaya muhalefet etmiyoruz. Uzunluk ölçüleri, ölçü birimlerine, sadece uzunluk ölçülerine değil ölçü birimlerinde de noktasız kısaltmalar yapıyoruz. Tamam. Doğru yani. Kısaltma küçük harfle yapılmışsa açılımın okunuşuna göre ek getirilmelidir. Ne yaptık biz şimdi? Kısaltmaların okunuşunu öğrendik. Mesela hemen sormadan geçemeyeceğim, anlaşıldığına kanaat getirmem lazım. Kilogram böyle kısaltılır. Eyvallah. Ee, ben bunu kısaltırken, ek getirirken K G Y mi demem lazım yoksa kilogram I mı demem lazım? Ee, doğrusu kilogram I. Açılımın okunuşuna göre getiriyoruz. Devam. Sincaplar art arda sıralanmış. Arkadaşlar art arda ayrı yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Çünkü bu bir ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Hainler baş başa vermiş plan yapar. Baş başa ikilemedir. Ayrı yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. O zaman ikilemeler güzel kardeşim her zaman ayrı yazılır. Ama dikkat, istisnaları var. Bu kelimeler birleşik yazılır. İkileme olmasına rağmen nedir o kelimeler? Gitgide, birdenbire, altı üst, alışveriş, oldu bitti, gel git ve hoşbeş. Enteresan bir durum. Türk Dil Kurumu bizim aklımızla alay ediyor. İkilemelere ayrı demişiz, eyvallah, ama bu ikilemeler istisna. Acayip bir durum. Neden istisna güzel kardeşim? Cevabı yok. Bende de yok. Mantıken de yok. Türk Dil Kurumu'nun acayip işleri. Devam ediyoruz. Evimizi çepeçevre çevirmişti. Çepeçevre ayrı yazılmış. Yanlış. Çünkü bu bir pekiştirmedir. Pekiştirmeler birleşik yazılır. Güpegündüz hırsızlık yapmışlar. Güpegündüz pekiştirmedir. Birleşik yazılmış. Doğrudur. O zaman Kuralımız nedir? Pekiştirmeler her zaman bitişik yazılır. O zaman pekiştirme ile ikilemeyi ayırt edebiliyor musun? Ayırt etmen lazım. Çünkü pekiştirmelerde M, P, R, S harfleri kullanılır. Tamam. Güpe gündüz P harfi kullanılmış. Çepeçevre P harfi kullanılmış. Temiz, tertemiz, mor, mosmor. Tamam. Olay bitmiştir. Bir bakalım. Pekiştirmelerle ikilemeleri ayırt edebiliyor muyuz? Kafası karma karışıktı. Karma karışık bir R'ye dikkat. Pekiştirmedir. Pekiştirme ise birleşik yazılır. Yağmurda sırılsıklam olmuş. <clears throat> Sırılsıklam R var bak burada. Bu bir pekiştirmedir. Pekiştirmeler birleşik yazılır. Ayrı yazılmış. Sürekli kem küm etmesi. Kem küm ikilemedir. E, ikisi de manasız kelimelerden oluşmuş ikilemedir. Ayrı yazılmış, doğrudur. E, kardeşi güpegündüz, demin de çıktı bu örnek. P var. Pekiştirmedir. Birleşik yazılmalıydı. Sere serpe uzanıp yatmış. E, sere serpe R harfine dikkat. Bu bir pekiştirmedir. Birleşik yazılmalıydı. Ayrı yazılmış. Art arda ikilemedir. Ayrı yazılmış. Doğrudur. Ara sıra ikilemedir. Ayrı yazılmalıydı. Yanlış. Sonunda konuyu konuşmak için baş başa kaldık. Baş başa ikilemedir. E, ikilemeler ayrı yazılmalıydı. Doğru yazılmış. Ayrı. E, baştan başa her yer kapkaranlık olmuştu. Baştan başa bir ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Birleşik yazılmış. Tamam. Bir bakalım arkadaşlar. Üniversite sınavında çıkmış bir soru. Hangisinin yazımı yanlıştır? Sadece kelimeleri okusak kafi. Başyapıt, baş kelimesi her zaman birleşik yazılır. Doğru yani. Yanı sıra, yanı sıra bir ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Burada birleşik yazılmış. Yanlışımız burada. Ama diğerlerini kontrol edelim. Dilleri kelimesi doğru. Yetkinliktedir doğru. Herhangi doğru. Cevabımız Bursa'ydı. Yine iki bin on dokuz yılında üniversite sınavında çıkmış bir soru. Ee, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan yazım yanlışı vardır? Bakalım. Doktora araştırmasını TÜBİTAK'ın bursuyla yürütmüştü. TÜBİTAK'ın böyle yazılmış. Açılımın okunuşuna göre getirmiş. Çünkü büyük harflerle yazılmış. Doğru. Saat on altı otuzda başlayan maç T R T'den naklen yayınlanıyordu. E, T R T'den doğru yazılmış. Açılımın okunuşuna göre getirmişiz. Öğrenciliği zamanında Zonguldak'ın Ereğli ilçesindeki K Y K'da kalmıştı. K Y K'da diye kısaltmış. Açılımın okunuşuna göre getirilememiş. Çünkü kısaltmalarda K diye bir harf yok. Ne demesi lazım? K, Y, K, D demesi lazım. Kısaltmalarda K diye bir harf yok. K diye bir harf var. T F F'nin doğru yazılmış, T B M M'nin doğru yazılmış. Diğer şıklarda doğrudur. Tamam. Arkadaşlar yazım bilgisiyle alakalı ikinci bölümümüzde tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda yazım bilgisini tamamlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.